Selamünaleyküm arkadaşlar. Ford Transit V üç yüz kırk yedi e, minibüs geldi. Yağ soğutucusu patlamış. Ben size her zaman ne dedim? Bütün araçlarda yağ toz, yağ soğutucusu randıman vermedi ve zayıf yapıldı. Patır patır patlıyor ve arabanın e, su soğutma sistemini harap ve bitap ediyor dedim. Doğru mu? Doğru. Evet arkadaşlar, şimdi size oraya götüreceğim. Arabanın nerelerine nasıl zarar vermiş, su kanalları nasıl tıkıyor göreceksiniz. Allah'tan bir katkı size önermiştim. O katkı olmazsa kesinlikle temizlemiyor. Ve şimdi sizi arabanın yağ soğutucusu patlayınca ne oluyor onu göstereceğim arkadaşlar. Evet, yağ soğutucusu patlamış ve arabanın kaloriferi buz gibi üfleyince ondan sonracığıma söyleyeyim, ee, hararet de yükselmeye başlıyor. Demek ki artık soğutmuyor suyu ve bunun arkasında havalandırma deliği var. Su koyma haznesinin oradan fışkırtmış ve bu şekilde olmuş arkadaşlar. Şimdi size su kabındaki yağı göstereceğim. Evet. Bu yağ arkadaşlar radyatörü, kalorifer peteğini, bütün su kanallarını harap ve bitap ediyor. Şimdi arabanın altına akan yağları da göstereceğim. Gördüğünüz gibi şunların hepsi yağ ve arabanın altına yatıyorum. Komple her yerden yağ akıyor vıcık vıcık ve yağ soğutucusu arkadaşlar. Onu göstereceğim şimdi size. Gördüğünüz gibi her taraf yağ, perişan etmiş ortalığı. Evet. Sabah sökeceğiz. Değişeceğiz çünkü akşamüstü geldi. Söktüğümde yenisini ve eskisini göstereceğim arkadaşlar. Transit'in yağ soğutucusu. Yağ filtresi buraya takılıyor. Hemen şuraya. İçinde kağıt yağ filtresi var.
Şuradaki bir, iki, üç, dört, beş tane cıvata motorun gövdesine monte ediliyor. Şu kısmı ve yağ filtresinin buradan süzülen yağ geliyor. Şuradaki peteğin içinde kanallar var. Burada dolaşırken şuradan su giriyor, buradan su çıkıyor. Buradaki yağı soğutmuş oluyor. Yani radyatörden gelen soğuk su, dinlenmiş soğuk su buradan giriyor, buradan çıkıyor. Yağı soğutmuş oluyor. Çünkü günümüzdeki motorlardaki yağlar yüksek ısıya maruz kalıyor. O yağın soğuması gerekiyor arkadaşlar. Ve biz bu yağ soğutucusunu değiştik. Sonra radyatörü ee, özel o katkımızı koyduk. Temizledik. Pırıl pırıl ettik. Yarın bir daha gelecek. Ondan sonra temizleyip tekrar katkımızı koyacağız. İşi bitireceğiz. Transit'in yağ soğutucusu. Dronluyorum. Dronluyorum. Dronluyorum.